Afiyet olsun bakayım değerli. Hadi otur da öyle ye. Hadi kızım. Rahat rahat yersin hadi. Herkes karnını yedi. Karnını doyurdu pardon. Şimdi dinleniyor. Tamam otur öyle. Otur. Şöyle mi yapayım? Biraz daha çekeyim mi onu ben? Değerli. Sen rahat oturamadın oraya. Geç arkaya doğru. Bir adım arkaya git değerli. Bir adım arkaya gidersen sığarsın. İşte öyle tamam. Ya da şöyle yapalım. Ben çekeyim. Sofrayı çekeyim. Sen şimdi rahat otur. Hadi. Öyle düşün. Arkaya doğru gitsen. Doyur karnını güzelce. Tamam mı? Akıllı kızım benim.